Sinem bak bu makyaj malzemelerinin içinde atacaklarım var.
Efendim.
Aa, iyi fikir. Elif. Hadi o çizdiğim resme makyaj yap.
Olur.
Ama bu sefer ben hiç karışmayacağım.
Hı hı.
Senden tek ricam var. Şu patlamış fondöten var ya, şu şu şu. Şu patlamış fondötene dikkat et lütfen.
Evet.
Ben gideyim bir tane peçete getireyim, tamam.
Getir.
Bekle, hemen getiriyorum. Getirdim. Aa, Elif nerede? Elif gitmiş. Elif lavaboya gitmiş. Neyse, şundan bir tane koparalım. Şu fondötenler de bir tane berbat fondötenimiz var. Kapatıcılığı çok yüksek bu markanın ama gördüğünüz gibi patladı ve ben kullanmıyorum. Elif Sinem bebeğin yüzünü bununla boyasın. Şu fırçam yıkanacak, gördüğünüz gibi ne hale geldi. Bu fırçayla da uygulasın. Şunlar da allık fırçası zaten. Elif Sinem istediğini yapsın bunlarla da.
Geldim geldim geldim.
Gel anneciğim, ben sana yardımcı olayım. Şu fırçalarla yüzüne sürebilirsin. Ben sana göstereyim. Şu fırçalarla allık sürebilirsin.
Sen hiç karışmayacaksın.
Yok anne, hangisini hangisine kullanınca kolaylık olur diye dedim. Hadi otur bakalım.
Ne şunu?
Ondan sonra bak Elif Sinem. Aa, bu ruju atmayacağım. Atmayacağım rujlar da var ha o arada. Şey yapma. Bak bunları da kırıp falan hor kullanma, tamam mı? Bu benim atmayacağım ruj. Şunu atacağım. Atmayacağım ruj. Ama bunlar hep temizlenecek gördüğün gibi. Hazır düzenlemişken hem de temizlemiş seçmiş olalım.
Yapıyorum. Yapıyorum.
Bak burada bir tane de parlatıcı var. Rujun üzerine parlatıcı uygula.
Ben yapabilir miyim bir tane?
Tamam. Aa, burada bir el kremi var.
Bak ben bir tane yapayım mı?
Nereye yapacaksın? Kendine mi? Yok yok, yapma kendine.
Arkadaş,
Burada bir tane küçük farım var.
arkadaşlar bunu mesela bunu var ya izliyorlar böyle karıştırıyorlar, çok güzel renk alıyor.
Deneyelim mi?
Deneyelim.
Onu da deneyeceğiz. Bekleyin arkadaşlar. Videonun sonunda deneyelim.
Tamam.
Şimdi burada böyle üç renk var. Bunlar pek canlı renkler değil.
Ben yazarım.
Şunda şey eyeliner çekeceksin. Bak şurada renklileri var bak. Far renkleri burada renkli. Buradan kullanabilirsin.
Bence bir şeyi yapalım. Buna buna bunu en son yapacağız ya.
Şunlar allık pudra fırçası.
Şunu yapalım.
Bak rujuna bununla çerçeve yap.
Tamam.
Kırmızı. Ruju kırmızı olsun.
Hadi başlayalım ya.
Elif, e, kırmızı renk var mı ya? Bunun içini kırmızı yapsaydık. Kırmızı far yok maalesef.
Yok ama şu rengi yapabiliriz. Çok güzel olur.
İyi hadi bakalım. Elif Sinem başla. O peçin, hah, peçeteye sıkabilirsin.
Yok.
Ya da sıkma. Direkt al.
Şey pım pım yap.
Ah, hayır o değil o hayır o şunla şunla. Fırça daha kolay uygulamanı sağlar. Ha? Biraz da diğer tarafa. Çenesine, burnuna, boynuna, alnına süpersin Elif. Yalnız o çizgiler kaybolmaz umarım. Az oldu bak, gördün mü?
Bir şey olmaz, sonra yaparım.
Bak bak geliyor geliyor bak. İşte bu kremin de bu huyunu sevmiyorum. Al. Bak daha ben buralara da süreyim şöyle.
Dudağına da şey yapma.
Tamam mı?
Karışmayacağım diyorum, yine karışıyorum değil mi Elif?
Hı.
Çizgi kayboldu, boyun çizgisi. Oraya bir tane tam dağıtsana Elif, görünsün. Bak kız iyice sürdü kız.
Ya bilmiyorum.
Neyse iyi, hadi bakalım, yap bakalım Elif Sinem ne yapacak? Ya fondötene bakın, bir sürü.
Attı.
Ağzını kapat hemen. Ağzını kapat hemen.
Ay kapatamam. Pıt pıt yapacağım.
Pıt pıt yapma, önce yayman lazım pıt pıt yapmadan. Fırça izini yok etmen için. Gözünün içine sürüyordun ya her zaman. O bak bu sefer sürme. Hı? Çok güzel. Bir tane Elif yapsın gelsin arkadaşlar. En azından şu yüzünü tamamlasın değil mi Elif?
Hı.
Elif pıt pıt aşamasına geçti.
Arkadaşlar bakın burnu falan boynu göründü pıt.
Kuruyunca çıkıyor değil mi?
Hı.
Evet hadi bakalım. Biraz bunun kuruması lazım. Bakın böyle parlıyor, ıslak çünkü. Evet makyaj yapıyoruz ama kendimize değil. <laughs> Çizdiğim bebeğe yapıyoruz. Bu resmi ben çizdim. Onunla fırça izi yaparsın geri. Pıt pıta devam. Bu arada şey mi yapsak?
Pıt pıt mı?
Gözlerini belirginleştirelim Elif, ne dersin? Bak burada senin o fırçan. Şu. Al hadi. Şunla gözlerini komple çerçevesini çek.
Nasıl yani?
Kirpiklerini de onunla yapacağız. Ben sana yardım edeceğim o konuda. Sen ne yap biliyor musun? Öyle değil anneciğim bak.
Nasıl?
Hah şöyle kenarına sürerek tutsana bir tane.
Şimdi ne yap?
Tut tut tut. Şimdi bunu böyle paralel süreceksin.
Evet.
Şöyle sıyıracaksın.
Evet yaptık.
Bunu böyle bak. Dur. Aa, elim buraya değmemesi lazım Elif. Tut tut tut. Kağıdı tut, kayıyor. Şimdi böyle yaptık ya.
Hı.
Diğerini de sen yap. Dur ben batırayım sana vereyim.
Ha hatırladım, anladım.
Ah.
Çok çok zor.
İşte elin alt tarafa değmemesi lazım. Hadi bakalım. Anneciğim ben onu içine boyadım ya, o içini boyama sen benim gibi. Tamam. Şimdi üst tarafını yapman lazım.
Üst tarafın nasıl, şöyle mi?
Evet.
Şuradan.
Şöyle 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 tutman lazım fırçayı. Şu şekil. Kalem gibi hadi.
Şuradan mı şöyle?
Şuradan şuradan şuradan.
Ay.
Bak o çizgiyi görüyorsun ya oradan. Tamam süper. Bir tane de alt tarafa. O ikinci çizgiyi de.
Korkuyorum.
Kızım niye korkuyorsun? Çöpe atacağız sonuçta.
Sonra şöyle yapacağım.
Neyse yap gitsin, boş ver. Bu sefer Elif Sinem hata da yapsa bakalım neye benzeyecek göreceğiz. <laughs> Tamam güzel oldu.
<laughs>
Hayır korkunç görünüyor Elif. Baksana şuna. Ne yapalım biliyor musun? Sana ben şunu vereyim. Şununla gözün içini maviye boya. Gözün içi mavi olsun. Hı, çok güzel. Tutman lazım. Olmuyor mu? Aa olmuyor. Berbat bir şey oldu. Boya kalem vereyim mi sana mavi? Nerede boya kalemlerim? Hah, boya kalemlerim burada benim.
Elif Sinem bu olmaz. İşte buldum. Jel boya. Makyajla yapısı aynı.
Şimdi biraz daha.
Pıt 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 yapıyoruz. Kaşlarını da bu şeyle boya. Aa Elif. Bunun kaş farı kayıp. Neyse buradan al. Şimdi ne yap biliyor musun?
Hmm, mavi.
Gözleri mavi mi olsun? Bunun kıvamı da birazcık ruj gibi arkadaşlar. Jel kıvamında. Elif Sinem onun gözlerini mavi yapsın. Kaşlarını da kahverengi yapsın. Ah. Çok güzel oldu bu sefer gözleri. Heh, kıl görünümlü. Aynen öyle boya. Süpersin Elif. Diğer tarafı da yap.
Elim değmesin şu fondöten.
Fondötene değmesin elin. Aferin kızıma. Ters görünüyor buradan. Şöyle geleyim de ben de.
Tamam.
Arkadaşlar da görsün. Heh.
Oldu. Dur, şimdi ne yapıyoruz?
Harika oldu. Şimdi ne yapıyoruz? Şununla dudağın çerçevesini boyuyoruz. Yine mum boyayla kırmızı bir ruj yapıyoruz. Ya da ruju bundan uygulayalım. Şundan.
Tamam.
Bakayım. Elif bir dikkatli ol. Yavaş, sakin. Bak böyle de görünmüyor. Yine bu tarafa geçmem lazım. İşte. <laughs> Tamam oldu. Hadi bakalım ruja geçiyoruz. Kuruyana kadar işte biz de bunları halletmiş oluruz. Sonra en sonunda pudrasını ve allığını sürmüş oluruz.
Aa, buradasını unuttuk.
Pudra en sona. Aa güzel oldu Elif. Bol bol al anneciğim içinden. Şu kenara değdirme bak, kenarını sildi o. Pembe oldu değil mi biraz?
Gelmiyor.
Çünkü bitmeye yakın. Öyle yapma, kırılır. Hı, güzel. Süpersin Elif. Pembiş olsun, bir şey olmaz.
Biraz da yapalım.
Ha, öyle yap. Tık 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 tık.
Oh.
Elif Sinem A S M R gibi geliyor. Aynen fırçayı çevirirsen anne. Bir daha yap annem. Yalnız çok güzel oldu baksana dudağı pembe kırmızı. İşte oldu. Şimdi sıra geldi.
Parlatıcı sürelim.
Parlatıcı kuruması lazım.
Hayır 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 yapmalıyım.
Far mı süreceğim? Far sürmeden önce ben bir şey yapacağım.
Ne? Kaş.
Yok kaş değil. Bak şimdi sen kağıdı tut. Ben de arkadaşlara benim de elim değmiş olsun.
Kaş dedim ya.
Kızım bu kirpik.
Kiprik işte. Ben de yapayım.
Al burayı da sen yap. Benim gibi yapabilecek misin bakayım. <laughs> Tamam oldu.
Altları da yapayım mı?
Atlar yapma o zaman iyice çirkinleşir.
Hmm.
Ya da sen bilirsin ama güzel olmaz.
Yok yapmayalım.
Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun Elif? Pudrala bakayım güzelce. Al şuradan pudra fırçasını.
Hmm, bu.
Şunun kapağını kapatalım. O değil pudra fırçası.
Ya bu.
O mu? Şu değil mi? Ha bu allık. Tamam hadi. Şunun anneciğim güzelce pudrala. Ya da hangisi? Hangisini istersen. Hah tamam. Anneciğim pudralayacaksın, ten rengiyle aynı olacak. Ha? Bak güzel matlaştırdı.
Oo. Şöyle hepsini yapayım ki daha güzel.
Sen allık sürüyorsun. Allık değil, pudralama dedim. Yani ten rengiyle aynı olan. Burada ten rengiyle aynı olan sadece şu. Boynuna da parlaklık ver.
Oh.
Tamam. Alnına da yap. Yaptın, tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Allık. Al bakalım pembe fırçanı.
Yok ya, bu Asiyan olmaz.
Tamam. Şu pembe. Ya da şu. Ya da şu.
Şunu yap.
Tamam. Fırçayı tutuş şekline bak. Daha çok gelsin diye ucunu sıkıp bastırıyor. Bakayım.
Gelmedi.
Aa geldi. Baksana kameraya bak nasıl ışıldıyor.
Yok, ben şunu yapacağım.
Tamam, onunla da yapabilirsin. Diğer yanağına bak. Çok çok güzel parlıyor bak bak. Değil mi?
Ben de görüyorum.
Hadi bakalım diğer tarafa da yapalım.
Dur burnuna da yapalım.
Burnuna da yapalım. Burnu da biraz parlasın. Belli olsun orada burun olduğu.
Allah.
Hı, aldığını boynuna da sürdü. <laughs> Çok güzel oldu. Şu boyalarla saçlarını yapalım. Şimdi şunu alıyorsun Elif, tamam mı kızım? Bak dur. Dur kamera elimi alayım, diğer elime. Şimdi kağıdı tut sen. Ha, tuttun mu kağıdı? Şimdi bu saçı çizdiğim şekil var ya. Şöyle çizgilerle kenarını belirteyim. Sen de sarı ışıltılar kat bu saça, tamam mı anneciğim? Dur, şurayı da yapayım.
Ne düştü?
Kağıdı tut, ben alırım. Şimdi sarı. Anneciğim tut. Tut tut tut. Kayıyor Elif. Ah, şimdi oldu. Hadi bakalım. Neyi düştü?
Bilmiyor musun?
Bir şey düşürdük ama neyi düşürdük? Aa, eyeliner düşmüş. Jel eyeliner. Tamamdır. Aa, bu nasıl sarı kız, böyle saçma olur bir şekil bir şey oldu bu. Turuncu yapsan keşke. Bırak onu da turuncu yap. O sarıyı sevmedim ben. O fosforlu sarıymış. Turuncu yap. Ha, şimdi oldu bak. Kızıl gibi olsun. Şahane oldu vallahi. Baksana şuna. <laughs> Güzel oldu Elif. Evet, Elif Sinem son rötuşları yapıyor. Gördüğünüz gibi fondöten yine pörtledi.
Hayır hayır, daha video bitmedi.
Ne yapacağız? Daha ruj süreceğiz. Evet, ben bitti demedim ki, son rötuşları yapıyor dedim. Bu son rötuş işte.
Sonra içine şey katacağız.
Aa evet, onu yapalım hadi. Elif Sinem onu yaparken ben şu peçeteyi hangi renk yapacağız burada?
Bilmiyorum.
Bak şimdi sen bu renk mi güzel?
Şu renk güzel.
Tamam, bu rengi
Ya da mavi yapalım.
nasıl yapacağız? Heh.
Şu maviyi yapalım.
Mavi ruj olmaz ki annem. Mavi ruj tuhaf olur.
Olsun, güzel olsun.
Şu, ama pembelik çok güzel olmaz mı?
Ya anne olsun olsun.
Hangi renk olsun?
Şu.
Mavi olsun. Bu renkle ruju mahvedersin. Bak ben iyi düşün.
Tamam o zaman bu.
Bak şu da olur.
O zaman e,
Kahverengi daha güzel olur. Ben kullanırım kahverengiyi.
tamam.
Kahverengiyi ben kullanırım.
Yok ya şu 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 şu.
İyi hadi bu.
Ben yapsaydım öyle.
Anneciğim şimdi ben biliyorum senin elinin ayarı yok. Buna bir bastırırsın komple gider. Ben bu farı atmayacağım çünkü. Getir batır. Batır hadi.
Nasıl oldu?
Ucunu batırıp ona... Ha, aynen öyle batır. Böyle batır batır koy onun içine. Aynen öyle. Yap bakalım, yap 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 yap. Oradaki bütün tozu içine koy. Kenarında alıyor. Hadi bir daha. Son kez. Bak buradakileri al. Hı, güzelce topla. Islak olduğu için güzel topluyor. Ha, iki tarafında.
Biraz daha olsaydı. Olmadı ki.
Oldu oldu, pembe oldu. Hadi biraz daha yapayım o zaman.
Biraz da mavi yap.
Mavi ile o ikisi karışınca iğrenç bir renk olur. Al Elif. Ya farım bitiyor. Hadi.
Biraz da kahverengi.
Anneciğim sen fırçanın tek tarafını sürüyorsun. Bana bir ver.
Biraz da kahverengi yapayım.
Bak bak. Ben şimdi bunların hepsini alacağım. Bakın arkadaş.
Ben biraz da kahverengi yapayım.
Biraz da kahverengi al. Kahverengi çekil, alayım kahverengiyi de.
Şöyle biraz.
Hepsine sürme.
<laughs>
Al. Hadi karıştır. Bayağı ekledim bu sefer boyayı. Karıştır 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 karıştır.
Dur şurada var.
Kahverengi mi olsun? Al al kahverengi al. Hem simli oldu hem kahverengi oldu. Bakayım.
Karıştır karıştır.
İçinde var mıydı ki Elif? Güzel bir renk oldu mu sence? Şimdi iyice karıştır.
Biraz daha biraz daha kahverengi olsaydı daha güzel. Biraz daha kahverengi yapar mısın?
Yapayım.
Rengini almadı biraz.
Al. Oo, bir sürü kahverengi oldu. Dur şunu da süreyim. Hı. Oo, bir sürü oldu. Şimdi biz ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şeffaf parlatıcı ruju renkli hem de simli shine şeklinde bir ruj yapmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Kendi tasarım rujumuz. O başındakini. Heh, tamam. İyice karıştır şimdi. Yeter bu kadar. Bunu kapatıyorum.
Dur daha var şuralarda.
Hepsini şunları da. Tamam. Tamam. Hem simli hem kahverengiyle. Sakın üstüne değdirme.
Bir tane süreyim mi?
Bakın rengi kahverengi oldu.
Süreyim mi?
Şöyle elime sür bakayım, bir tane deneyeceğim. <gasps> Elif bu çok güzel oldu.
Süreyim mi bir tane?
Kız nasıl oldu bu böyle?
Bir tane sürüyorum.
Pahalı rujların rengi gibi oldu benim kullandığım şu diğer. Sunset Breeze vardı benim bir tane. Aynı o renk oldu. Elif sürme.
Ha.
Hayır, senin için zararlı. Bakayım. Elif çok güzel <laughs> oldu. Ama benim artık ver.
Bakayım. Bakayım.
Vallahi benim, şuna bak.
Ya.
Elif Sinem rujumu tasarladı. Çok güzel. Böyle dışındaki boyaların gittiğine bakmayın. Böyle eski bir ruj ama şey eski demişim. Eski ruj değil. Elif Sinem çantasına koy çıkar, bu hale geldi. Çok güzel bir rengi var. Gel bakayım Elif, beğendin mi? Evet arkadaşlar, makyaj yaptık. Ayrıca ruj yaptık. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza
Abone olmayı, tinta basmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
bak hemen siliyor, rahatsız oldu. Aferin sana.